J R R Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi serisi ilk bakışta fantastik bir eser ve yapım gibi görünüyordu. Ancak dikkatli bir okuma yapıldığında bu serinin aslında gerçeklerin ters yüz edilerek geçmişe dönük fakat geleceği anlatan bir yapıt olduğu gözler önüne seriliyordu. Bu büyülü dünyayı tasarlayan Tolkien sıradan bir yazar değildi. Onun yazdıkları yalnızca birer kurgu değil, aynı zamanda sırları, okült bilgileri ve sembolleri yeniden işleyen bir rehberdi. Peki bu rehberi kimler hazırlamıştı ve kimler kullanacaktı? Bu eserlerin köklerine indiğimizde Tolkien'in çevresinde bulunan ve onu derinden etkileyen kişilerin izlerini bulmak zor olsa da mümkündü. Tolkien'in The Inklings cemiyetindeki yakın dostu Charles Willams, Kabala, okültizm ve hermetizm konularıyla içli dışlıydı. Aynı zamanda kökleri Antik Mısır'a kadar uzanan Masonik, Kabalist, Hermetic Order of the Golden Dawn yani Altın Şafak Hermetik Cemiyeti'nin üyesiydi. Hermetizm, Antik Mısır'da yaşamış Bilge Hermes Trismegistus öğretilerine dayanan felsefi ve dini bir sistemdi. Üstelik Hermetic Order of the Golden Dawn'ın en önemli kurucularından biri olan Samuel Liddell MacGregor Mathers tarikatla o kadar özdeşleşmişti ki Altın Şafak bilgini İngiliz ve Amerikalı okültist, törensel büyücü ve yazar olan İsrail Regardie geriye dönüp baktığında Altın Şafak MacGregor Mathers'tı demişti. Aynı zamanda bir okültist olan MacGregor Mathers İngiltere'deki Gül ve Haç Kardeşliği'nin de bir üyesiydi. Gül ve Haç Kardeşliği Süleyman Mabedi'nin sembollerine oldukça önem veren bir cemiyetti. Öte yandan MacGregor Mathers, Fransız ve Yahudi bir filozof olan Henri Bergson'un kız kardeşi Mina ile evliydi. Ayrıca MacGregor The Key of Solomon the King yani Kral Süleyman'ın Anahtarı isminde bir kitabı kaleme almıştı. Altın Şafak Hermetik Cemiyeti'nin ayinlerinde Antik Mısır kültürüne ait kıyafetlerin giyilmesi Mısır firavunları ve Yahudileriyle olan ilişkiyi daha da netleştiriyordu. Bu cemiyetin ilk tapınağı bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Londra'da açılan Isis Urania Tapınağı'ydı. Burada şifreli el yazmalarından çözülen ritüeller geliştirilerek uygulanmıştı. Çok kısa bir sürede peş peşe Weston-super-Mare'daki Osiris Tapınağı, Bridgeford'daki Horus Tapınağı ve Edinburgh'daki Amen-Ra Tapınakları açıldı. Besbelliydi ki bu yapı firavunların dinlerini yaşatmaya çalışıyordu. Eski ve hatta belki de günümüz Mısır'ıyla doğrudan ilişkiliydi. Kısaca MacGregor Mathers, Charles Williams'ı, Charles Williams da Tolkien'i ve C S Lewis'i düşünceleriyle etkisi altına almıştı. Belki de Yüzüklerin Efendisi serisi The Inklings cemiyetinde yapılan bir takım görüşmeler sonrasında bir sipariş üzerine yazılmıştı. Bu bakımdan Tolkien aslında İskandinav mitolojisinden etkilenmiş fakat romanlarında İskandinav mitolojisini uyarlamamıştı. O kendisinin de söylediği gibi tamamen gizli, şeytani ilimler vasıtasıyla bu romanları yazmıştı. Tolkien bir mektubunda şöyle söylüyordu: Elbette böylesine kibirli bir amaç bir anda gelişmedi. Asıl mesele hikayelerdi. Zihnimde verili şeyler olarak ortaya çıktılar ve ayrı ayrı geldikçe bağlantılar da büyüdü. Sürekli kesintiye uğrayan ancak ilgi çekici bir çalışma. Yine de her zaman orada olanı bir yerlerde kaydetme duygusuna sahiptim. İcat etme değil. Tolkien bu romanlar için birkaç yerde ve mektubunda şöyle söylüyordu: Bütün bunları ben icat etmedim. Onlar bana veriliyor ve ben de kaydediyorum. Ben sadece bir aracıyım. Ayrıca Atlantis kabusları ismini verdiği sürekli gördüğü korkutucu rüyalar da bunun birer nişanesiydi. Tolkien hayatı boyunca Atlantis'in dev dalgalar altında kaldığına dair korkutucu rüyalar görmüş ve bunu da romanına yansıtmıştı. Rüyalarının ebeveynlerinden geçmiş olabileceğine inanıyordu. Çünkü oğlu Michael da benzer rüyalar görüyordu. Tolkien'in Orta Dünyası'nda Isengard ve Orthanc hem doğal hem de yapay öğelerin bir araya gelmesiyle şekillenen bir bölgeydi. Isengard başlarda korunan bir kule olarak tasvir edilmiş ve kırılmaz taş yani Orthanc anlamını almıştı. Isengard'ın savunması Entlerin bölgeye suyu yönlendirmesiyle sarsılmış ancak kule kırılmaz yapısından dolayı yıkılmamıştı. Dikkatli bakıldığında burada Vatikan'ın Aziz Petrus Meydanı'ndaki dikili taşla bir paralellik bulunuyordu. Aziz Petrus Meydanı'ndaki dikili taş yaklaşık yirmi asır önce Mısır'dan Roma'ya getirilmiş ve hiç yıkılmamış bir yapı olarak asırlardır orada duruyordu. Roma'nın on üç antik dikili taşından biri olan bu dikili taş Vatikan'ın merkezinde yer alıyordu. Bir sembol her zaman yalnızca çizim ya da şekilden ibaret değildir. Bu iki haç görünmeyen bir derinliğe işaret ediyordu. Yunan haçı Hristiyanlığın temelini temsil ederken Aziz Andreas haçı daha da eskiye, kaybolmuş uygarlıklara uzanıyordu. Isengard'daki bu semboller Saruman'ın karanlık planlarının ardında yatan köklü bilgilerin kilit taşıydı. Aziz Andreas kasabasının adı Havari Aziz Andreas'tan geliyordu. Balıkçı Aziz Andreas'ın mirası aynı zamanda Katolik mitra başlığının balık ağzına benzer tasarımıyla sembolize edilmişti. Bu Yunan haçı ve Aziz Andreas haçının Isengard ve Aziz Petrus Meydanı'nda üst üste durmasıyla birleştirildiğinde dini sembollerin derinliğini daha da belirgin hale getiriyordu. Aziz Petrus Meydanı Roma Katolik dünyasının kalbinde yer alırken İsviçre'nin Cenevre şehrinde bulunan CERN bir bakıma bilim dünyasının merkezinde yer alıyordu. Bu iki yer arasındaki sembolik bağlantılar bize dini ve bilimsel güçlerin tarih boyunca nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Isengard ve Vatikan'daki benzerlikler sadece yapısal değil, coğrafi ve stratejik olarak da örtüşüyor. Isengard bir nehrin hemen yanında yer alırken Vatikan'da Tiber Nehri'nin yanında bulunuyor. Ayrıca CERN yani Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi İsviçre'nin Cenevre kentinde yer alan ve Ren Nehri'ne oldukça yakın bir konumda bulunan bir yapı. Bu stratejik ve sembolik yerleşimler birbirlerine olan benzerlikleriyle tablomuzu daha da netleştiriyordu. Çünkü Vatikan bayrağında iki anahtar sembolünden oluşan Aziz Andreas haçı bulunurken Cenevre Cumhuriyeti'nin bayrağında bir anahtar sembolü yer alıyordu. Aynı şekilde İspanya ile sınır komşusu olan Cebeli Tarık'ın bayrağında da bir anahtar sembolü bulunuyordu. Yani Vatikan bayrağındaki iki anahtar aynı zamanda Cenevre'yi ve Cebeli Tarık'ı simgeliyordu. Ve aynı zamanda İngiltere ve İskoçya'yı. Cebeli Tarık, İber Yarımadası'nın güney ucunda bulunan bir Britanya deniz aşırı bölgesidir. Bu şehir İngiltere'nin Akdeniz'deki askeri varlığını simgeleyen önemli bir stratejik noktadır. Bütün bunlara ek olarak İngiltere bayrağında Yunan ve Aziz Andreas haçının üst üste olduğunu görüyoruz. İbrani dilinde Seferat İspanya anlamına geliyor. Köken olarak İspanyalı olan Yahudileri simgeliyordu. Gül ve Haç kardeşliği, Masonlar ve Tapınak Şövalyeleri yüzyıllardır aynı ortak stratejiyle hareket ediyorlardı. Tabloya biraz daha yakınlaşıp İspanya bayrağına baktığımızda iki sütun görüyoruz. Bunlar Herkül sütunları olarak geçiyor. Daniel Beresniak Masonluğun Sembolleri kitabında şöyle söylüyordu. Süleyman Mabedi'nin sütunlarını temsil eden iki sütun bir yerden oldukça farklı bir başka yere geçişi simgeler. Cebeli Tarık'ta durduğuna inanılan mitolojik Herkül sütunlarını temsil ederler. Tanıdık bir dünyadan bilinmeyen bir dünyaya geçişi ilan ederler. Tapınağın kapısındaki sütunlar tamamen süs niteliğindedir ve çatıyı desteklemezler. Antik tapınaklarda genellikle iki sütun bulunurdu. Örneğin Karnak Tapınağı'nın girişindeki iki obelisk yani dikili taş Süleyman Tapınağı'ndaki sütunlardan çok daha eskidir. Kral Süleyman tarafından seçilen Mimar Hiram, tarihçi Herodot'a göre biri altın diğeri zümrüt olan iki sütunun bulunduğu Herkül Tapınağı'nın yer aldığı Akdeniz kıyısındaki Levant'ta bulunan Sur'dan gelmiştir. Vatikan'a dönecek olursak Sistina Şapeli Kudüs'teki Hazreti Süleyman Tapınağı model olarak inşa edilmişti. Şapelin uzunluğu kırk metre, genişliği on üç metre, yüksekliği ise yirmi metredir. Bu ölçüler Yahudilerin Krallar kitabında detaylı olarak açıklandığı gibi tapınağın iç mabedi olan heykelin ölçüleriyle aynıdır. Bu benzerlik Hristiyanlık ve Yahudilik arasındaki tarihi ve dini bağların derinliğini daha da belirginleştiriyor. Sistina Şapeli'nde Michelangelo tarafından yapılan son yargı tablosu İsa'nın ikinci gelişini ve dünyanın sonunu anlatıyordu. Tabloya baktığımızda sol üst tarafta Katolik Hristiyan haçını, sağ üst tarafta ise Süleyman Mabedi'nin sütunlarından birini görebiliriz. Minas Tirith'in kuşatması ile Konstantinopolis'in fethi arasında güçlü benzerlikler bulmak mümkün. Öte yandan Minas Tirith mimari olarak Fransa'daki Mont Saint Michel'den ilham almış olabilir. Ancak sembolik olarak İstanbul'un yedi tepesine benzer bir yapıya sahiptir. Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'u yedi tepe üzerine inşa etmişti. Bu tepelerin tamamı Suriçi İstanbul olarak bilinen tarihi yarımada sınırları içerisindedir. Bu bağlamda Minas Tirith'in de yedi yüzeyden oluşması İstanbul'un yedi tepesiyle olan benzerliğini daha belirgin hale getirir. Arnor ve Gondor'un Roma ve Bizans'ı temsil ettiği düşüncesi Tolkien'in Orta Dünyası'ndaki bölgesel dinamikleri nasıl inşa ettiğine dair önemli bir ipucudur. Batı Roma'yı Arnor, Doğu Roma'yı yani Bizans'ı ise Gondor'un temsil ettiği bu anlatıda Tolkien'in bu dünyasının sadece fantastik bir dünya olmadığını görüyoruz. Roma İmparatorluğu'nun yazışma dili Latince olmasına rağmen edebiyatın ve entelektüel çalışmaların büyük bölümü Yunanca kaleme alınmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu'nda da Latince hiçbir zaman Yunanca'nın yerine geçememiştir. Bu dilsel yapı Roma İmparatorluğu'nun Doğu ve Batı olarak ayrılmasının ardından daha da belirgin hale gelmiştir. Birinci Justinianus'un ölümünden sonra Yunanca Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın resmi dili haline gelmiş ve Latince daha çok Batı Roma'da etkisini sürdürmüştür. Yunan kültürü hem Batı hem de Doğu Roma İmparatorlukları üzerinde büyük bir etkiye sahipti ve bu etkinin izleri günümüzde bile sürmektedir. Batı Roma İmparatorluğu Roma'nın Latin kültürünün egemen olduğu bölgeyi temsil eder. Bu dönemde Roma Yunan kültürünü büyük ölçüde benimsemişti. Yunan mitolojisi Roma panteonuna entegre edilmiş, tanrılar Roma isimleriyle anılmış ancak hikayeleri ve karakterleri büyük ölçüde Yunan mitolojisine dayandırılmıştı. Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans, Yunan kültürünü daha derin ve sürekli bir şekilde benimsemişti. İmparatorluğun merkezi olan Konstantinopolis yani bugünkü İstanbul, Yunan kültürünün ve dilinin hakim olduğu bir başkentti. Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesinden sonra Doğu Roma resmi dilini Latince'den Yunanca'ya çevirmişti ve Yunan düşüncesi, din anlayışı ve sanatı Bizans'ın ana kültürel yapısı haline gelmişti. Bu da İki Kule kitabının kapağında yer alan sembolizmi çok daha net okumamızı sağladı. İki Kule kapağının kitabında Barad-dûr, Hilal, Isengard ise yıldız ile temsil edilmişti. Hilal İslam'ı, yıldız ise Antik Yunan'a ait bir sembol olan on altı köşeli Virginia güneşini işaret ediyordu. Virginia Yunanistan'ın kuzeyinde küçük bir kasabadır. Bu semboller Tolkien'in sıkça konuştuğu Charles Williams'tan aldığı ilhamla daha da derinleşmişti. Hermetik cemiyette sembolizmin önemi büyüktü. Tolkien'in piramitlere uzanan bu düşünce dünyasıyla olan bağı da eserlerindeki sembollere yansımıştı. iki bin on beş yılında Mısır'da inşasına başlanan Yeni Kahire, Kahire'nin yaklaşık altmış beş kilometre doğusunda çölün ortasında sıfırdan inşa edilen bir idari başkent olarak karşımıza çıkıyor. Bu idari başkentin sembolizmi aslında tamamen Doğu Roma'nın yani Bizans'ın ve dolayısıyla Antik Yunan'ın ve Antik Mısır'ın bir yansımasıydı. Minas Tirith'in yedi yüzeyden oluşması Yeni Kahire'deki yapının mimari açıdan benzer bir şekilde inşa edilmesiyle örtüşüyordu. Minas Tirith'in tepesindeki zeminde belirgin bir şekilde göze çarpan Yunan haçı simgesi Yeni Kahire'nin tam ortasındaki Mısır haçı ile dikkat çekici bir benzerlik gösteriyordu. Mordor'daki Barad-dûr yani Karanlık Kule, Suudi Arabistan'daki Kingdom Center'a benzese de aslında Minas Morgul'la sembolik açıdan aynı yer olduğu söylenebilir. Aslında Minas Morgul Ebraç el Beyt'i, yüzükte Kabe'yi ve Müslümanları temsil ediyordu. Müslümanlar Kabe'nin etrafında tavaf ediyorlar, yani daire çiziyorlar. Tıpkı bir yüzük gibi. Film ve kitap serisinde en önemli konu ise yüzüğün yok edilmesiydi. Bu sembolizm Süleyman Aleyhisselam'ın yüzüğüyle alakalı olsa da aynı zamanda Kabe'nin ve Müslümanların yok edilmesinin kesin bir gerekliliğine de çıkıyor. Tolkien'in eserlerine ilmek ilmek işlediği, kendisinin de açıkça itiraf ettiği üzere vesvese yoluyla yani şeytani fısıltılarla yazdığı bu derin sembolizm sistemi Suudi Arabistan'da da kendisini net bir şekilde göstermişti. Bu konu hakkında özellikle son yirmi yılda birçok örnek bulmak mümkünse de bunun en çarpıcı örneklerinden biri Hintli aktör Salman Khan'ın Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'daki bir dans konserinde yaşanmıştı. Arabistan'ın Riyad şehrindeki gösteri sırasında dev ekranda şeytanın yüzü beliriyor, ardından arka planda diğer şeytanlar belirmeye başlıyordu. Bu görüntüler daha sonra bir insana dönüşüyor, arka plandaki şeytanlar ise bir çark sistemine evriliyordu. Tüm bu sembolik gösterilerin ardından Salman Khan sahnede melek kanatlarıyla boy gösteriyordu. Tabii ki birçok insan için bu sadece bir dans performansının açılış sahnesiydi. Belki de olağanüstü ya da çarpıcı bir gösteri olarak algılandı. Ancak bu tür sahneler derin sembollerle işleyen bir sistemin parçasıydı ve çoğu kişi bunun altında yatan mesajların farkında bile değildi. İzleyiciler bu sahneleri sadece bir eğlence olarak görürken aslında semboller aracılığıyla sunulan şeytani bir sistemin işleyişini seyrediyorlardı. Melek olarak sunulan parıl parıl parıldayan, güzel, karizmatik, sanatsal, alımlı, çekici, ve şaşalı, bazen de minnoş şeytanlar yani hizmetkarlar ve dolayısıyla sistemin çarkları gözümüzün önünde dönüyordu. Bilmiyorum, belki de birçoklarının bu sistemden haberi bile yok. Çünkü dünya bazıları için toz pembe ama bu toz pembeliği bozan tek şey her ne hikmetse İslam oluyor. Tabii yerseniz. Film serisindeki orklar ve Uruk-hailer Yecüc ve Mecüc kabilelerini temsil ediyor. Yecüc ve Mecüc yüceler ve cüceler demektir. Uruk-hailerin daha kalıplı ve cüsseli, orklarınsa daha küçük ve yapısız olduğunu biliyoruz. CERN'de yapılan deneyler birçok insanın iddia ettiği gibi kara delikler ve boyutlar arası geçişler oluşturmak için değildir. Bu mitolojik anlatımlar konunun sulandırılmasından başka bir işe yaramaz. İki Kule filminde yer alan Isengard'ın önündeki yapıların göründüğü sahne, CERN'deki yapılarla benzerlik gösteren bir sahnedir. Kehf suresinin doksan altıncı ayetinde geçen demir ve bakır kullanılarak inşa edilen set, CERN'deki deneylerin ana maddesini oluşturan elementlerdir. Ayrıca CERN'de yer alan Shiva heykeli sürekli yaratım ve yıkımı sembolize ediyor. Bununla birlikte pozitif ve negatif yükü sembolize ediyor. Shiva'nın dansı CERN'de yapılan deneylerle bağlantılıdır. Çünkü bu işin sonu yıkım olacaktır. Aynı zamanda masonların kaostan düzene anlayışıyla örtüşen bir sembolizm olarak da okunabilir. Cernunnos ismi CERN'ün isminde de yansımasını bulur. Bu boynuz sembolü Zülkarneyn'in Karn ismiyle de bağlantılıdır. CERN tünellerinin açılış seremonisinin ister müzikleri, ister dans figürleri, ister kıyafet tasarımları, ister dekorları, isterse konuşmaları olsun tepeden tırnağa sembolizmle doludur. Seremoni adı altında yapılan ritüelde Baphomet yani baş şeytan, Horus, güneş ve ay sembolizmi, zihin kontrolü, paganist öğeler, papa ve rahibeleri, seks, eşcinsellik ve daha birçok sembol bulunduğunu görüyoruz. Bütün bunlar bilimin kimlerin elinde olduğunu kanıtlıyor, gizlemiyor, açık bir şekilde tüm dünyaya kim olduklarını gösteriyorlar. Vaziyet bu haldeyken bütün bunların aksini iddia etmek pespembe bir dünyada yaşadığını düşünecek kadar kıt akıllı olmaya işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinin altmış üçüncü ayetinde bütün bu konuları anlatan bir ayet vardır. Ancak kafirlerin kalpleri bu Kur'an'a karşı bir gaflet içindedir. Onların bundan başka yapa geldikleri bir takım kötü işleri de vardır. Yani şeytanla işbirliği içinde olanların açıktan yaptıklarının yanı sıra bin yıllardır gizli bir takım işlerin peşinde koşup durduklarına işaret ediyor. Donald Trump'ın iki bin on sekiz yılında Suudi Arabistan'a yaptığı bir ziyaret sırasında darbeci Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Suudi Kralı Selman ile birlikte parlayan bir küreye ellerini koydukları fotoğrafta derin sembolik anlamlar barındıran bir anı temsil ediyordu. Bu görüntü Yüzüklerin Efendisi'ndeki palantir ile büyük bir benzerlik taşıyordu. Palantir orta dünyada uzakları görebilen ancak aynı zamanda karanlık güçler tarafından manipüle edilebilen bir nesneydi. Küreye ellerini koyan bu üç lider Görünenden çok daha farklı bir mesaj veriyordu. Donald Trump'ın İskoç ve Yahudi kökenleri bu sembolizmin daha da derinleşmesine neden oluyordu. İskoçya tarihin karanlık sayfalarında okültizm ve gizli örgütlerle ilişkili bir ülke olarak bilinir. Trump'ın her iki ebeveyninin de Long Island'daki Yahudi Tıp Merkezi'nde hayatını kaybetmesi kritik bir olaydı. Çünkü Long Island Yahudi Tıp Merkezi bin dokuz yüz ellilerde kurulan ve daha çok bölgedeki Yahudi topluluklarına hizmet veren bir sağlık merkeziydi. Trump'ın anne tarafından İskoç olması bu semboller dünyasında önemli bir halkayı tamamlıyordu. İskoç kökenli muhtemel Yahudi bir Amerikan başkanı, Mısır topraklarından gelen muhtemel Yahudi bir lider ve Yahudi kökenli olduğu bilinen Suudi Arabistan coğrafyasını temsil eden bir kral. Bu üçlü sadece coğrafi ve diplomatik bir tablo sunmakla kalmıyor, aynı zamanda ezoterik bir senaryonun parçası olarak bir araya geliyordu. Fotoğrafı daha derin bir semboller haritasına oturttuğumuzda Minas Morgul ve Barad-dûr'un Kabe ve Arabistan'ı, Minas Tirith'in Kahire ve Mısır'ı, Isengard'ın Vatikan'ı ve aynı zamanda İsviçre, İngiltere ve İskoçya'yı yöneten gizli Yahudi topluluklarını temsil etmesi bu resmin altındaki derin yapıyı daha da görünür kılıyor. Zira bu topraklar tarih boyunca gizli örgütlerin, şeytani tarikatların ve ezoterik güçlerin merkezleri olmuştu. Süleyman Peygamber'in tasviri tarih boyunca pek çok efsane, mit ve hikayede yer bulmuştur. Kur'an'da anlatıldığı üzere Süleyman Peygamber'e hem insanlar, hem cinler, hem de kuşlar hizmet etmiş, hatta rüzgar bile onun emrine verilmiştir. Ne var ki tarih boyunca bu büyük peygamberin adı yanlış ve kasıtlı bir şekilde kirletilmeye çalışılmıştır. İblis ve ona tabi olan şeytanlar Süleyman Peygamber'i büyücü olarak tanıtarak insanları fitneye sürüklemeye çalışmıştır. Oysa Kur'an bu iftiraları açıkça reddetmektedir. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların ve şeytan tıynetli insanların uydurdukları yalanların ardına düştüler. Oysa Süleyman büyü yaparak küfre girmedi. Fakat şeytanlar insanlara sihri ve özellikle de Babil'deki Harut ve Marut adlı iki meleğe ilham edilen sihri öğretmek suretiyle küfre girdiler. Peki bu iftiraların kökeni nereden geliyor? Yahudi mistizmi ve kabalist öğretiler Süleyman Peygamber'e dair çeşitli yanlış inanışlar geliştirmiştir. Yahudi mistizmi içinde Süleyman Aleyhisselam'a büyücülük atfedilmesi bu inanç sisteminin temellerinden birini oluşturuyor. İblis ve ona tabi olan şeytanlar Süleyman Aleyhisselam'ın tahtına bir büyü kitabı koyarak onun büyücü olduğunu yaymış, İsrailoğullarından bazıları ise bu fitneye inanmıştır. Kabalist öğretiler bu fitneyle beslenerek ezoterik bir sistem geliştirmiştir. Yüzüğün kendisiyle de Süleyman Peygamber'in mühürlü yüzüğüne atıfta bulunulur. Filmde yüzük büyük bir kötülüğün sembolü olarak sunulmuş ve yok edilmesi gerektiği vurgulanmıştır. Ancak Süleyman Peygamber'in yüzüğü Allah tarafından ona bahşedilen büyük bir gücün simgesiydi.
Daha da ilginci yüzüğü ele geçirmeye çalışan karakterin isminin Saruman olmasıdır. Süleyman ismiyle Saruman arasında büyük bir benzerlik görüyoruz. Bu sadece bir tesadüf müdür? Filmde dikkat çeken diğer bir detay Süleyman peygamberin ordusuna gönderme yapılan kuşlardır. Kuşlar Kur'an'da Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunun bir parçası olarak anılırken Yüzüklerin Efendisi'nde ise Saruman'ın ajanları olarak gösterilir. Süleyman Aleyhisselam'ın habercisi Hüdhüd kuşu peygamberin yetkisini ve hakimiyetini temsil ederken filmde bu kudretin düşman ajanları gibi gösterilmesi derin bir aldatmacanın yansımasıdır. Kur'an'ın bize anlattığı gerçek doğanın Allah'ın emrinde olduğudur. Ancak filmde doğa kötülüğe hizmet eden bir güç gibi sunulmuş, Süleyman Aleyhisselam'ın düşmanı olarak betimlenmiştir. Yüzüklerin Efendisi'nin derin anlatısında pek çok simge ve sembol tarihin ve inançların üzerine inşa edilmiş zengin bir dokuyla karşımıza çıkıyor. Bir başka önemli detay da insanların fiziksel özellikler üzerinden kategorize edilmesidir. Filmde iyi insanlar mavi gözlü, sarışın, Avrupalı olarak tasvir edilirken kötü tarafta yer alan ordular ise genellikle esmer ve Orta Doğulu bir görünüme sahiptir. Bu izleyicilerin bilinçaltına belirgin bir kültürel üstünlük algısını yerleştirmeye çalışma çabasıdır. Baş iblis ve yardımcılarını kendisine hizmet etmeleri için boyun eğdirmiş Süleyman Aleyhisselam'a kinlenmeleri normaldir. Tarih boyunca Süleyman Aleyhisselam'a iftira edenlerin bir diğer amacı da bu tür ayrımlar ve fitnelerle insanları bölmek olmuştur. Ve elbette elfler şahane güzellikleri, bilgileri ve zarafetleriyle dikkat çekerler. Filmde elfler ışıl ışıl, yetenekli ve muhteşem varlıklar olarak tasvir edilse de elf cin anlamına gelir. Filmde aydınlık güçler olarak betimlenen elfler aslında cin şeytanlarının ta kendileridir. Hobbit filminde Gandalf ve Galadriel'in zihin yoluyla iletişim kurmaları Tolkien'in eserlerinde sıkça karşılaştığımız derin sembolizmin kapılarını aralıyor.
O da sana Radagast verdi. Dol Guldur'da bir şeyler bulmuştu.
Evet.
Bu sahne cinlerin insanlara vesvese verme kabiliyetine yapılan bir göndermeyi gözler önüne seriyor ve bize yeniden Tolkien'in söylediği sözleri hatırlatıyor. Tolkien diyordu ki, bütün bunları ben icat etmedim. Onlar bana veriliyor ve ben de kaydediyorum. Ben sadece bir aracıyım. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.